Tevhidin tefsiri. La ilahe illallah diyen Müslüman olur, Muhammedun Resulullah diyen Müslümanlığını korur. La ilahe diyen bir Müslüman, Allah'ın emrettiği inanç ve yaşayışa zarar veren şirki, putu, tağutu inkar eder. İllallah dediğinde Allah'ın emrettiği inanç ve yaşayışa teslimiyetini gösteren kulluğunda Allah'ın ilahlığını, Rablığını kabul ederek ibadet eder. Her Müslüman şirk inancını reddeder, tevhid dinini kabul eder. Muhammedun Resulullah dediğinde son Nebi Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin Resul olduğuna iman eder, beşer özelliklerine tabi olur, insani vasıflarını kabul eder. Kelime-i tevhid 3 ana başlığa ayrılmış. La ilahe illallah Muhammedun Resulullah. Ve her ana başlık da 3 alt başlığa ayrılmış. Toplamda 9 alt başlık görüyoruz. Şirk, batıl inanç, put, batıl istikamet, tağut, batıl nizam. İlah, uluhiyet, Rab, rububiyet, ibadet, ubudiyet. Nebi, nübüvvet, Rasul, risalet, beşer, insan. Şirk, yaratıcıya ait olan sıfatları yaratılmışlara isnat etmektir. Allah'ın ilahi nizamının dışına çıkaran sebeptir. Yaratanla yaratılan arasındaki farklı sıfatları ortak kılmak veya benzerliklerin olduğunu düşünmek veya denklik isnat etmektir. Vahye dayanmayan her türlü inanç, söylem ve yaşamdır. Put, tevhidi inançtan uzaklaştıran düşünce, sevgi, saygı, söylem ve amellerdir. İslam'a dayanmayan maddi manevi, canlı cansız kutsallaştırılanlardır. Cennetin yolundan uzaklaştıran veya cehenneme yakınlaştıran her şeydir. Tağut, Allah'ın nizamına karşı ölçüler koyan, ilahi nizamı inkar eden, Allah'ın emir ve yasaklarına sürekli muhalefet eden, isyanında ve inkarında inat eden, batıl olan fikirlerde ve söylemlerde veya amellerde inatla devam eden, Allah'ın halallerini haram kılan ve haramlarını da helal kılan, cennetin yoluna engeller çıkaran veya cehennemin yolunu kolaylaştırandır. İlah, hayatın tamamı kendisine feda edilen ve insanları yönlendirendir. İsteyerek ve severek gönülden bağlanıp sığınılan, emirlerine ve yasaklarına şüphesiz teslim olunandır. Hükümlerinden hoşnut olunan ve hakimiyeti kabul edilendir. Uluhiyet, özü sevgiye ve isteğe bağlı olup, zahiri ve batini, maddi ve manevi haller ile yönelip itaati yerine getirmek ve ibadette Allah'ı birlemektir. Mabut kendisine kulluk edilendir.
Rab, insanları ıslah eden, doğru yolu gösteren, hakikati öğreten, noksan bırakmayan, terbiye eden. Üstünlüğü kabul edilerek emir ve yasaklarına isteyerek ve severek teslim olunup onun rızasına uygun yaşanandır. Rububiyet, Allah'ın her zaman her yerde mahlukatın muhtaç olduklarını vermesi, terbiye ve tedbir etmesi, her şeyi kendi idaresinde ıslah etmesidir. İbadet, Yüce Allah'a teslimiyeti gösteren zahiri ve batini, maddi ve manevi hallerdir. İlahi vahye uygun olan sevgi, saygı, düşünce, duygu ve salih amellerdir. Hayatın tamamının Allah'a adanması ve onun rızasına uygun yaşanmasıdır. Ubudiyet, kulluğun gereği olarak Allah'ın emir ve yasaklarına kalben yönelip tam bir sevgi ve itaatkar olmanın halleridir. Nebi, Allah'tan haber getirdiği için makamı yüksek olan, Allah tarafından kendisine verilen görevi uygulayan, Nebilik vasıftır. Nebi de aldığı haberin sorumluluğunu yüklenen ve onu insanlara sunandır. Yaşayışıyla örnek ve önder olan kişiye Nebi denir. Allah'ın kuluna kulluğuyla ilgili vahiy indirdiği kişidir. Nübüvvet haberi almaya denir. Resul, Allah tarafından kendisine verilen görevi başkalarına ulaştırandır. Rasullük görevdir. Ancak risaletin gelmesiyle mümkündür. Aldığı haberi hedefine ulaştırana, tebliğ ve davette bulunana Rasul denir. Risalet, alınan haberi ulaştırmaya denir. Beşer, insanın yaratılışıyla ilgili zahiri oluşumu ve gelişimidir. Karşılıklı iletişimi olan bilinçli varlıktır. Maddi ve manevi anlamda insan olmanın vasıflarını taşıyandır. İnsan, beşer olarak yaratılmasından sonra kulluk sorumluluğunu yüklenendir. Unutma özelliğiyle beraber sorumluluktan kaçma özelliği de vardır.